Lavuk mavuk bu Kaya İlyas ama iyi iş yapmış. Yani bozuk saat bile günde bir defa doğruyu gösteriyor.
İki.
Ne için?
Bozuk saat. Günde iki kere gösteriyor doğruyu.
Neye göre kardeşim?
Şimdi yirmi dört saat var ya, beş saat. Hani sabah altı, akşam altı misal. İki kere yani.
Allah Allah. Ya sabah altı altıdır. Akşam altıya on sekiz denir.
Tamam Behzat, tamam. Doğru söylüyorsun, bir kere gösterir. Sağ olsun Kaya da onu bir kere göstermiş. Sabah altıda.
E ben başka bir şey mi dedim? Gel var.
Afiyet olsun. Müsait miydiniz?
Tabii tabii buyur. Aç mısın?
Yok. Siz de yedim bir şeyler.
Abim nerede miydi?
Evet. Ömür'le dertleştik biraz.
Ömür de mi oradaydı?
Hı hı.
Dido'ya uğradı demek.
Dün zaten görmeye gitmişti yeğenini.
Bu kız söylemiyor mu kardeşim sana nereye gittiğini, nereden döndüğünü?
Söylüyor ya da söylemiyor. Karımla aramızdaki mesele sana ne?
Açıkçası üzüldüm. Evde benim yüzümden tartışma yaşamışsınız.
Seninle ne alakası var?
Ömür öyle anlattı. Sanırım senden bir özür bekliyor. Ya da bir çözüm.
Ne oluyor la?
Ömür evi terk etmiş. Haberiniz yok mu sizin?
Yok öyle bir şey ya. Kim uyduruyorsa artık bunları öyle kafasına göre yorum yapıyor.
Ben sana söylediğini düşünmüştüm İlyas. Pardon. Ben aranıza girmeyeyim.
Yeterince girdin zaten.
Mevzuyu anlat doğru düzgün anlayalım.
Kim kimle tartışmış, neyi tartışmış? Mevzunun seninle ne alakası var?
Ömür bir daha eve dönmem dedi. Benim anladığım İlyas'ın bir ev bulmasını bekliyor. Diğer konulara benim girmem uygun olmaz.
Ya evi terk etmek nedir? Kafayı mı yemiş bu? Abim onu yollar akşam. Kendi kendine triplere girmenin manası nedir ya?
Girsin girsin. İstediği eve istediği zaman girsin. Girsin, hatta orada yaşasın. Benim yaşadığım ev belli.
Affedersin ama Bahar. Karısının söylemediği bir şeyi adama niye söylüyorsun ben anlamadım.
Behzat, bence kardeşinin yanında dur. Evde bayağı çok üzmüşler Ömür'ü.
La kim üzecek Ömür'ü?
Ceylan.
Sebep?
Belli ki mutsuz kadın evliliğinde. Satışacak yer arıyor. Bula bula da bizim Ömür'ü bulmuş.
Allah Allah. Neyse konu abimin konusu. Herhalde bacısının kolundan tutup kocasının evine yollar.
Orhan, söyler misin garsona bir baksın buraya?
Hemen hanım abla.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.